Değerli izleyenler, Turan Ordusu Paktı. Evet, önemli bir konuya değiniyoruz bugün. Üç dost ve kardeş ülke. Turan Ordusu Paktı ve bu üç ülkenin tehditlere karşı kuracağı bu pakt nedir? Bu pakt neye yarayacaktır ve ülkeler neden böyle bir pakta ihtiyaçları var? Hemen açıklamak istiyorum. Malumunuz Rusya yayılmacı bir politika gidiyor. Kırım'ı ilhak etmiş ve bunun sonucunda zaten Kafkaslar'da Gürcistan'ı da işgal ederek bu gibi eylemleri artık yayılmacı bir politikasının olduğunu tüm dünyaya haykırmıştı. Özellikle Azerbaycan kuzeyden Rusya'nın direkt karadan tehdidi altında. O yüzden Turan Ordusu Paktı kurularak Azerbaycan'ın kuzey sınırı bölgesine Turan Ordusu birlikleri ve teknolojisi, askeri teknolojisi aynen NATO şemsiyesi gibi konmalı. Ama tabii ki bu Turan Ordusu Paktı güçleri tarafından sağlanmalı. Böylece güç dengelenecek ve Azerbaycan daha rahat ve daha özgür ve bu konuda dış politika konusunda daha özgür ve milli bir politika izlemek durumunda kalacak. Çünkü Rusya'nın olağanüstü bir baskısı var yukarıdan. Çünkü Ermenistan'la da ittifak halinde Rusya. Azerbaycanlı kardeşlerimizin mutlaka böyle bir pakta ihtiyaçları mevcut. Pakistan. Pakistan'ın Keşmir'le olan sorunu bilmektesiniz. Özellikle son dönemde iyice gerildi. Pakistan kırmızı hat çizdi. Son yaptığı açıklamada, yani ultimatom verdi. Eğer Hindistan Pakistan'ın çizdiği kırmızı çizgiyi geçerse Pakistan teknik ve taktik nükleer silahlarını kullanacaklarını belirttiler. Daha yeni açıklama bu. Taze bir açıklama. Hindistan'a gereken gözdağı verilmiş oldu. Ama bunlara kalmadan Pakistan'ın ortak kurulan Turan Ordusu Paktı'yla sınırını ve Keşmir bölgesini Hindistan'a karşı savunmak ve üç ülkenin ortak teknoloji ve imkanlarını birleştirerek askeri kuvvetlerini ortak entegre ederek belli elit birliklerle kendi pakt ve sınırlarını koruma açısından önemli bir avantaj elde etmeleri. Yani Pakistan'ın Turan Ordusu Paktı güçlerini ve askeri teknolojisini Hindistan sınırına sevk ederek bir şemsiye oluşturması. Değerli izleyenler, Türkiye'ye gelince, Türkiye Karadeniz'den Kırım'ı Rusya'nın ilhak etmesiyle bir nevi komşu olduk. Ve bu konuda gerçekten dikkatli olması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü yapılan zulümler, yapılan bütün bu daha önceki savaşlarda yaşananlar ortada. Karadeniz kıyılarımızı ve Türk ülkemizin güvenliğini Rus tehdidine karşı korumak adına tabii ki Turan Ordusu Paktı'na ihtiyacımız var. Özellikle bu pakta neden ihtiyacımız var? Birazdan değineceğim. Tabii ki Türkiye'nin dört tarafı Üç tarafı denizlerle ama belli bölgelerde düşmanlarla dolu. Özellikle Suriye'de Amerika'nın terör örgütleri beslemesi ve Amerika'nın hasmane tutumu Amerika'ya karşı da dikkatli olmamız gerektiğini vurgulayan etmenlerden birisi. Suriye zaten karışık. Şu anda İdlib'deki durum da bu paktın ne kadar önemli olduğunu, Turan Ordusu Paktı'nın ivedi bir şekilde oluşturulmasının ne kadar mühim olduğunu göstermekte. Bununla ilgili zaten fiili adımların atıldığını görüyoruz. Sadece Azerbaycan'la ilgili durumda mutlaka bir ortak konsensüs noktasına ulaşılmasını bekliyoruz. Bu güçlü birliğin Turan Ordusu Paktı Birliği oluştuğu takdirde Pakistan buna nükleer gücüyle destek olduğunda her üç ülkenin, özellikle nükleer silahı olmayan Azerbaycan ve Türkiye'nin çok önemli avantajına. Bu pakt birbirine saldırı olduğunda birbirlerini savunurlar ibaresi üç ülkeyi de garanti ediyor. Türkiye SİHA teknolojisi, Koral ve benzeri teknolojileriyle bu sınır hatlarında kendi uzman personeliyle o sınırı korumakla görevlendirilebilir. Pakistan'ın da nükleer güç, güç unsurları ve uzmanları da Türkiye'yi Rus ve Amerikan tehdidine karşı da korumakta önemli rol oynayabilirler. Azerbaycan'ın enerji kartı, evet doğalgaz da bir, bir nevi güçtür ve bu doğalgaz kartını da stratejik alanlarda Azerbaycan kullanarak ve insan gücüyle ve asker gücüyle de önemli bir katkı sağlayabilir değerli izleyenlerim. Pakistan'ın özellikle Keşmir sorunu çözümünde bu paktın önemli bir iterek teşkil edeceğini ve caydırıcı rol üstleneceğini de düşünmekteyim. Keşmir sorununun daha da derinleşmesini ve insani krizin özellikle Keşmir'de dış dünyayla tamamen kapalı tutulan aynı Çin'in Doğu Uygurlara yaptığını şu anda Keşmir'de Hindistan daha da fazlasıyla yapmakta. İşte bunların sona ermesi için çok önemli arayışlar ve çabalar için bu pakt çok zorunlu. Karabağ sorunu. Evet, Dağlık Karabağ'ın işgali. Bu Karabağ'ın işgaline karşı bu paktın kurulması çok ama çok önemli bir etken teşkil edecek. Böylece bu paktın kurulmasıyla birlikte bu birlikler hem Karabağ'ın kurtarılışında hem de kuzeyden Rus tehdidinin engellenmesi. İşte o tehdidi engellediğinizde belli noktalarda nükleer kartını da ortaya koyduğunuzda sizden işgal edilen yeri almanız için hiçbir engel yok demektir. Üstün kara gücüyle Turan ordusu hızlı bir şekilde elde edecektir. Türkiye'nin misak-ı milli sınırlarına kavuşması, Türkiye'nin hakkı olan ve gerçekten bu hakkını sonuna kadar teslim olması gerektiği bir dönemdeyiz. Musul, Kerkük gerçekten bizimdi ve bir bir türlü oyunla, İngiliz oyunlarıyla gerçekten bize bu konuda büyük sıkıntılar oluşturuldu. Özellikle Kuzey Suriye'de temel haklarımız, akraba, toplumlar, sınırdaki haklarla akraba, bu gibi durumlar ve olumsuzluklar ortada. Özellikle Girit'in yarısı bizim ve özellikle dibimizde olan adalar, İtalya'nın oyunuyla ve Yunanistan'ın işine gelen bir durumla onlarda kaldı. Bu durumlar tabii ki masaya yatırılacak. Turan ordusunun O e, caydırıcı gücü bu olaylarda bize büyük bir güç verecek değerli izleyenler. Daha uzağa gitmeyelim. Yakın dönemde, yani Cumhuriyet tarihimiz açısından söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'mizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ne kadar güzel bir adım atmış. Tehditlere karşı Sadabat Paktı kuruyor. Niye? Hala bir tehdit var. Rusya tehdidi var. O zamanki Sovyet Sosyalist, yani demek istediğim bu tehditlere karşı Atatürk önemli paktlar kurarak bir denge unsuru oluşturmuş. İran, Pakistan o dönemin ülkeleri ve Türkiye bir paktlar kurarak Balkan Paktı ve Sadabat Paktlarıyla güvenliği garanti altına almaya amaçlamış. Çok akılcı ve realist bir adım. İşte bu adımlar gibi bir adım. Özellikle Batı'da da tabii ki tehdit dediğimiz Yunanistan askeri açıdan ve diğer açılardan bizle boy ölçüşecek çapta değil. Yani gerçekten Türkiye'ye tehdit olacak tam bir ülke değil. Tabii ki tehdittir ama Türkiye'yi sarsan veya Türkiye'yi çekindiren bir tehdit değil. Ama ne olursa olsun Yunanistan'a hangi yönetim gelirse gelsin Türkiye'ye hasmane tutum sergilenmesi global güçler tarafından, gross devletler tarafından lanse ediliyor, dikte ediliyor. İşte değerli izleyenler, bu yüzden her zaman Ege'de de kuvvetlerimize büyük bir katkı oluşturacak Turan Ordusu. Ayrıca Turan Ordusu'nun elit birliklerden oluşması ve dünyaya gerçekten bu konuda başarılara imza atmış birliklerden oluşması da bu birliğin, özellikle bu paktın çok önemli bir rol üstlenmesine neden olacak. Kardeşlik var, samimiyet var, büyük bir bağ var, ayrılık yok. Azerbaycan için ne deniyor? İki devlet, tek millet. İşte düşündüğünüzde ne kadar yakınız. Pakistan, Pakistan'la da Türkler gerçekten yakın akraba gibi uzun yıllar beraber yaşamış, beraber medeniyetler ve devletler kurulmuş ve çok kardeş ve birbirinden ayrılamayacak kadar yakın iki millet. Ve şu anda da hala sevgileri, birbirine bağlılıkları ortada. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Pakistan Meclisi'nde yaptığı konuşma sanki Türkiye'deki mecliste yaptığı bir konuşma gibi sıcak ve içtendi. Bütün milletvekilleri büyük bir alkış tufanı oluşturdu. Tabii ki orada alkışlar sıralara vurularak yapılırdı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın şu sözü akıllara şunu getiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki, bizim için Çanakkale neyse Keşmir'de odur. İşte size anlatmak istediğim bu. Bu yayında vermek istediğim mesaj bu. Tabii ki Hindistan üst üste açıklamalar yaptı. Cılız açıklamalardı. Bu açıklamayı popülist şemada görmeye çalıştı. Ama işin aslı öyle değil. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan yakın dönemde bu paktın vazgeçilmez bir ortağı olacaklar. İşte bu pakt kimlere kuruluyor görüyorsunuz. İnsan hakları ihlallerinin en son haddeye vardığı ve şu anda araları çok gergin olan iki ülke, Hindistan ve Çin devlet başkanları, bu devletlere karşı tedbir şart. Özellikle Rusya ve Amerika'nın da yerli yerli bazı tehditsel durumları da mevcut. Türkiye'yi tehdit eden, Kuzey Suriye'deki terör örgütlerini besleyen bu iki ülkenin ne olursa olsun böyle bir pakta karşı tabii ki çekinecekleri malum. Turan Ordusu Paktı ordusu gerçekten caydırıcı ve ulusal ve Küresel anlamda büyük bir itibarı ve değeri olan bir pakt olacak. İşte değerli izleyenler, size tarihsel geçmişiyle, günümüz gerçeklikleriyle ve üç ülkenin bu Turan ordusuna olan ihtiyaçlarının elzemliliğiyle sadece bunun dünyaya açıklaması kaldı. Biz de bunun açıklamasını bekliyoruz. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'ın aynı Sadabat Paktı dönemi gibi artık güçlü bir realiteye kavuşmasını istiyoruz. Artık NATO güvenilirliğini yitirdi. NATO bir müttefikini koruyamıyor. Bizim en ihtiyacımız olduğu dönemde özellikle İdlib Savaşı'nda NATO sadece demeç vermekle yetindi. İşte bugünleri unutmayacağız. Değerli izleyenler, yayınıma katıldığınız ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konuyu seveceğinize ve severek dinleyeceğinize eminim. Kanalıma tekrardan abone olmayı, yani hatırlatmak için söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.